Kardeşim yavaş, ne bu böyle? Falan. Şunu, şuna bir suçun var, şuna bak. Burada ne işimiz var burada? Kardeşim ya şunu dikkat edin. Hay bey kardeşim biraz dikkat etsenize ha. Hay biz bu kamyonu Ümraniye çöplüğüne boşaltmayacağız değil mi?
Hı, evet.
Hay bu eşyalar bize lazım yani, öbür tarafta eşya taşıyoruz.
Lazım.
Sen merak etme yenge, hiçbir şey olmaz.
Safiye, yükleme ameliyesinde bir problem mi var? Ne oldu?
Hay elinin körü oldu Zekeriya. Hem bir işin ucundan tuttuğu yok hem de dikilmiş oraya Mısır valisi gibi habuk sabuk sorular soruyor ya.
Ay hakikaten baba ya. Böyle askeri tatbikat izleyen devlet erkanına benziyorsun. Bir tek elinde dürbünü yok. Gerçi bir dürbünümüz olsaydı şu sakar nakliyeci arkadaş onu da kırardı ama.
Saçmalamayın kızım ya. Bu kılıkta ben size nasıl yardım edeyim ha? Üstüm başım kirlenir sonra. Yani daireye geri dönmeyecek olsam sorun değil. Çıkarır gündelik giyinirim ama işten bir saatliğine izin aldım yani.
Aa, izinimizin dinlemem Zekeriya efendi. Bak önemli eşyaları bizzat kendi ellerimizle taşıyacağız. Ben buzdolabını o ruh hastası hamala emanet edemem. Ayol herif hamal falan değil ha, eşya kasabı. Her şeyi parçalıyor.
Ay sahiden babacığım ya, nereden buldun bu adamı? Kendisi yük ve eşya taşıdığını ileri sürüyor ama esasen yük ve eşyanın tabiatına aykırı bir insan. <laughs> Her şeyi kırıp döküyor. Yeni evde kiloyla Japon yapıştırıcısı almamız gerekecek.
Nakliyat fiyatlarından haberin var mı senin? Bilip bilmeden konuşuyorsun. En ucuzu bu. Saatlerce pazarlık ettik anca bunu bulabildik.
Belli niye en ucuzunun bu oldu. Baksana üstünde ne yazıyor? Sakar nakliyat. İtinayla evden eve yük taşınır. <laughs>
Kız hakikaten öyle mi yazıyor kamyonda, gözüm seçmiyor Sıdıka.
Ama yazıyor işte bir şeyler, boş verelim. Olan olmuş bir kere, ne yapacak?
Kız gaz verip durma sen de anana. Yok öyle sakar makar yazdı. Atıyor işte kızın.
Bana bak Zekeriya, ben anlamam, gel buraya. Ninja olduğunla beraber buzdolabını sen taşıyacaksın ha, hadi.
Ulan bu saatten sonra ben onca ağırlığı taşıyamam. Belim meyim kayar.
Aa, aşk olsun Zekeriya'm ya. Ha yani, hay beyimsin diye söylemiyorum, sen Naim Süleymanoğlu gibi adamsın ha.
Yani boş yere şimdi üstümü kirleteceksiniz. O olacak ha.
Aman canım, aa, buzdolabından sonra çamaşır makinesinde hoppacık kaldırıp yükleyiverirsiniz kamyona. Ay gider gitmez atarım makine, üstünü başını yıkarım ben senin ha. Ha, Ninja oğlumuz da geldi.
Evet.
Samim! Hop! Hop Samim!
Gel, gel. Dur.
Tut tut.
Ah!
Ya canını
Anam!
Hı.
almasın ya.
Ya niye aniden bağırıyorsunuz insan anne ya? Ya yıktın perdeyi, eyledin viran ya. Ettin batırdın, bok eyledin anacığım ya.
Sen de istirap haddini aşmasaydın yorma. Şuna bak. Ulan ne bu böyle pizza kulesi gibi her şeyi üst üste depmiş. Ha? Hadi baban gele git de buzdolabına indir. Hadi
Ha?
Haydi haydi.
yürü hadi.
Dur be dur. Şş.
Şuradan şuradan.
Lan oğlum
Dikkat et.
Ha?
biraz sola git sola. Buzdolabının kapağı kapıya takılıyor ya.
Sıkışıyor sıkışıyor.
Hangisi o baba?
Lan ne demek lan? Hangi sol?
Dur.
Aa, baba baba çocuk haklı. Türkiye'de sol parçalanmış durumda ya, birden fazla var.
<laughs> Şu dolabı taşıyalım, sana bir ara güleceğim Sıdıka.
Ee, boş ver baba ya. Yeni eve götürmeyelim biz bu buzdolabını. İşte kız kardeşim bu soğuk esprilerinden yapar. Yiyeceklerimiz de bozulmadan muhafaza olur. <laughs>
Ay dur.
Gel durma eşşoğlu eşek.
Ya, aa, yapma ya. Dolap çocuğun üstüne devrilecek.
E,
Zekeriya altında kalacak.
ben de öyle yapmaya çalışıyorum zaten. Bana bak lan Samim.
Ha.
Vallahi deviririm dolabı üstüne, böcek gibi altında kalır, cortlatarak ezilirsin ha. Sus da işine bak hadi.
Tamam baba kızma ya. Şimdi hangi sola yanaşıyorum ben? Senin soluna mı? Kendiminkine mi?
Lan kendininkine, kendininkine.
Tamam baba ya.
Hadi.
Dur.
Getir, gel, hadi.
Al.
Dur. Dur. Çiziliyor. Ay dolap parçalandı
Baba dur baba.
Ya bir sus be kadın, bir sus ya.
Allah
Uf. Hadi.
Baba ya.
Ne?
Vaktinde nasıl soktuk biz bu dolabı bu eve ya?
O zaman bu kapıyı çakmamıştım ben daha.
Ha.
Hadi.
Ay bir kere sarhoş gelip bizi yukarı çarpmıştı ya.
Ay.
Ya anası bir yandan, danası bir yandan geçmişler karşıma Karagöz Hacivat gibi çak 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 çak. Hadi bakalım. Taşımıyorum lan.
Ne?
Taşımıyorum dolabı. Zaten işe de geç kaldım. Anasını satayım. Heh.
Ay olur mu ayol Zekeriya? Yolun ortasına mı bırakacağız buzdolabını?
Bana ne lan? Ne haliniz varsa görün be. Tüküreyim dolabınızın içine. Dolap taşımaya mı geldim lan ben bu dünyaya?
Bağırma Zekeriya yolun ortasında. Aa dolap dolap diye bağırıyorsun. Ay millet de seyahatten erken dönüp dolapta sakladığım adamı buldun zannedecek ya.
<laughs> Ay güleyim bari. Ne erken dönmesi be. Bir gidebilsem o seyahate var ya. Bir daha adımımı atar mıyım buralara? Şeytan görsün lan yüzünüzü.
Oh yesinler afrasını tafrasını beyefendinin. Ay biz evi taşıyıp mahvolalım. Bu da böyle tıpış tıpış gelip sonradan küp gibi otursun eve. Ha?